Selamünaleyküm arkadaşlar. Avusturya Kral Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Evet, yine kümesimize geldik. Kuşların son hal, durumunu haline bir bakalım. Ben böyle içeri gideyim arkadaşlar. Kapı da çok küçük, sığmıyoruz ki. Evet arkadaşlar, bu yeni getir, hediye gelen yavrumuz. Aa, kuşumuz yumurtlamış. Kız sen ilk yumurtanı attın mı? Maşallah maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, haberim yoktu valla. Yumurtayı da atmış. İkinci ne zaman geliyor? Hadi siz bir dışarıya çıkın. Hadi. Hadi bir hava alın. Hadi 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 hadi. Çıkın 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 çıkın. Hadi. Hadi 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 sen de çık. Hadi Roket sen de gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunlara biraz yem de atalım. Bir inceleyelim dışarıda. Haydi yiyin, haydi haydi haydi. Haydi. Su da bitmiş, suyu getirecektik, öyle unuttuk ya. Hadi gelin çocuklar, haydi. Maşallah maşallah, yumurtasını da attı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şey, bu gelen hediye, bu kendisi daha yeme düşmemiş. İnşallah bugün alıştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben kuşlarla birlikte inşallah yem öğrenmeyi öğrenecek bugün. <clears throat> Affedersiniz. Sana ne oldu lan? Bu ne? Sen niye böyle kirlendin? Hadi gelin, hadi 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 hadi. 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 Hadi gel. Arkadaşlar dışarıyı çok özlüyorlar. Aşağı yukarı her gün dışarıya böyle salıyorum kuşlarımı. Temiz hava alsınlar diye. Bugün biraz geciktim. Güneş de vurmuyor bahçeye. Bazı işlerim vardı. İşlerimden dolayı gelemedim ya. Şimdi geldim maalesef. Sen alıştın mı? Haydi ye. Haydi ye, haydi haydi. Çok açsın, haydi. Bunu elle beslediği için hep bana doğru geliyor. Arkadaş öyle alıştırmış. Anne baba bakmadığı için ele alışmış. Haydi ye, haydi artık sen büyüksün, haydi. Maşallah bu küçük yavrular da yiyor. Kendileri yiyor. Onlar alışmış. Haydi sen de ye, haydi ye, alışacaksın Roket.
Maşallah maşallah. Vallahi arkadaşlar şu şu tüyde olan ona işte kanat kuyruk verdik inşallah. Kanat kuyruğu geliyor, onu uçuracağız. Bu maviyi uçuracağız, gök olanı. Yeni yavrular da uçacak. Şu makaslı olan küçük köşede, o uçmayacak. Onu direkt damızlığa ayırdım. İnşallah alışacak. Hadi ye, bir, bir yesen, bir yesen başaracaksın haydi. Oğlum utan lan, şunlar senden küçük maşallah daha iyi yiyorlar kendileri. Ağzını yere vuruyor da. Seni bugün alıştıracağım inşallah. Şuraya git, şuraya git hadi. Anne babası çok güzel arkadaşlar. İnşallah onu uçuracağız yakında. Bir büyüsün. Uçacak kuş çok burada. Oğlum sen niye dövüyorsun bu yavruyu? Ha? Yabancı olduğunu biliyor musun? Kendi yavrularını tanıyor, biliyor bu yabancı. Fıstık, sen büyüdün mü maşallah? Ha? Sen canını yerim kız, bir gel gel bana, bir gel bana bana. Fıstık bir gel gel. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız maşallah? Benim kuşlar tek soy. Hadi Mavi sen de yeme alış, vallahi uğraştırdın beni. Üç gündür seninle uğraşıyorum. Hadi lan. Açlıktan öleceksin oğlum. Arkadaşlar ben kendim beslerim. Beslersem iyi olmaz. Çünkü yemeğe de alışmaz. Mecbur kendisi düşecek yeme. Hay Allah, su getirecektim. Valla bütün bidonlar da boş. Yine unuttuk ha. Mecbur kendin yiyeceksin Mavi. Ben bir şey yapamam. Kocaman delikanlı oldun lan. Sen de elle mi doyuracaksın? Hadi şunlara bak ya haydi. Yapma baba boz, yapma. Yapma, o da bebek. Kümesin en fena kuşu vallahi. Hepsini dövüyor. Kendi yavrularını da dövüyordu, şimdi bırakmış. Arkadaşlar bir ara bir kara çil getirmiştim, izleyenler bilir, o kuşu kaybetmiştim. Yemin ederim kümese geldim, kuşu haşat etmiş. Döve döve. Kuşu sonra bıraktım, kuş kaçtı gitti. Halbuki yani evcil kuşlar kaçmaz kolay kolay. Zaten yeniydi. Bundan da korkuyordu, yere inmedi. Vallahi kaybettik kuşu. Ha, suya alışmışsın. Maşallah maşallah. Haydi iç haydi. Suya alıştın mı yemeğe de alışacaksın. Canavar.
Size biraz vitamin de vereyim mi? Arkadaşlar biraz da vitamin üstüne atayım, yemin üstüne. Gelin gelin. Bu yemle normal karıştırıyorsun. Maalesef daha yemle karıştırmadım. Vallahi unuttum. Bakın arkadaşlar. Bakın işte kuşlar böyle bak bir yediler, şimdi yavrular doyuruyorlar maşallah. Çırpın çırpın kanatlar çırpın. Ben mavi gideceksin. Aa, o sen şimdi böyle çatıya heveslendin mi işimiz zor ha seninle mavi. Hadi yere in. Hadi beni uğraştırma haydi. Haydi uğraştırma beni. Uçacaksın oğlum, daha zamanın var. Ne acele ediyorsun şimdi? Maşallah arkadaşlar, bakın yavrular, yavrularını nasıl doyuruyor. Onlar geleceğin kuşları, onlar yakında uçacak. Vallahi burayı, buraları biraz temizledik, güzel oldu ya. Çimim de ektik, onlar da inşallah yakında çıkacak. Hava da mis gibi maşallah bugün. Buna da maviye de kusu ne olmuş yani? Lan gitsene. Maviyi de doyurun. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum lütfen. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen izlemeleri yapalım. Daha güzel videolar gelir o zaman. Daha böyle istekli oluruz maşallah inşallah. Doyur. Doyur doyur. Ya ben bu suyu niye unuttum ya? Bugünlük yeter de yarın mecbur getirmem lazım. Yani çocuklar babayı öldürdünüz, bırakın biraz. Yavaş yavaş. Büyüdükçe tabii baba için daha zor oluyor. Doyurması. Kuşta hal kalmamış. Kendileri de yiyor halbuki ama daha küçükler. Mavi sen ye lan, sen bana lazımsın. Öyle yapma. Alış bir an önce yeme alış.
Haydi yiyin haydi. Arkadaşlar ben bir saat burada duracağım. Bu bunu yeme alıştırmam lazım. Üç gündür yemiyor. Elle de beslemek istemiyorum. Bir beslesem alışmayacak. Böyle gidecek. Duruma bakayım inşallah. Olmazsa biraz kendim yediririm. Sadece biraz. Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Avusturya'dan herkese selamlar.